Yani olsaydı bir şüphe ben bırakırdım. Ben yirmi sekiz yıldır okuyorum kardeş. Bizde problem var. Bacalarımız tıkanmış. Bak biz insanların soba bacaları tıkanmış. Duman iyi gitmiyor. Yanlış malzeme atıyoruz. Bunalıyoruz. Kalorifer kazanlarımız tıkanmış. E Allah ayette uyarmış. Ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Kur'an'ı temiz akıl sahipleri idrak edebilir. Bakın bugün Kur'an'a bakın. En çok okunan kitaptır. Hakkında en çok yazılan kitaptır. Ama maalesef en az anlaşılan, en az amel edilen kitap, işin acı tarafı yine Kur'an'dır. Tecrübelerime göre insanoğlu çok farklı bir varlıktır. Yani göründüğün gibi değildir. Söz var diyor şairin, ismi aklıma gelmiyor diyor. İnsanları gördüklerinle sanma, görmediklerine ara. İçidir bir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Nehir gibidir insan, sessizce ne akıp gider bilinmez. İçinde ne fırtınalar kopar, ne saklar söylemez. Sadece yüzeysel bilinir insanoğlu. Yani göründüğü gibi değil. Tekim Kur'an'dan Hızır Aleyhisselam veya Salih Kul veya Hazreti Musa kıssasından neyi öğreniyoruz? Görünüşe aldanma. Hiçbir şey dıştan göründüğü gibi değildir. Yani iç aleme baktığı zaman çok farklıdır yani. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kulu emektir. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, al birazcık sen o yalan. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.